3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Kuşu Yayınları sayfa 146 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 146 cevapları. Pasifik Yayınları Atatürk'ün kişilik özelliklerini genel ağ ve ansiklopedilerden araştırınız. Araştırma sonucunda edindiğiniz bilgileri yazınız. Cevap: Dünya çapında yüzyılın en büyük lideri olarak öne çıkan Mustafa Kemal Atatürk, dönemine göre oldukça ileri bir görüşe sahip önemli kişiliklerden biriydi. Özellikle hem doğuştan gelen hem de sonradan kazandığı önemli kişilik özellikleri sayesinde, mucize sayılacak bir başarıyı elde ederek enkaz haline gelmiş bir ülkeden cumhuriyet kurdu. Bu konuda ileri görüşlü olması, sabırlı ve disiplinli bir yapıya sahip olması, cesareti, kararlılığı, vatan sevgisi ve liderlik vasfı gibi birçok kişisel özellikleri ön plana çıkmaktadır. Atatürk'ün en önemli kişilik özelliklerini söyleyiniz. Cevap: Atatürk'ün bence en önemli kişilik özelliği vatansever ve geleceği gören bir lider olmasıdır. 3. Sınıf Pasifik Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 146 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.